Her tarafta anılar var. Hafızamın tozlu rafları, aklımın duvarında asılı, pişmanlığın fotoğrafları. Ne vakit bitecek son sahnem, ne vakit inecek son perdem. Puslu bir gizem manzarası, kalbimin önünde her dem. Resmen bile bile lades bu. İçine düştüğüm günah tenhası, seslen bir kere de kardeş dur, diyecek birileri mi olmalı? Ben bana yetemezken ben dersem, beni bana düşman edecek sersem, sepelek vesveseye yol versem, ruhuma seslenen sese dönsem, umut tohumları serpilir. Hasat edilecek sevgidir. Emek ister ve beklenir. Dem mücadele demidir. Elbet bitecektir harbim, lütfu ilahiyle kalbim huzura erecek. Ahdim var unutmadım Rabbim.